Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün çiftlik tamiratının on altıncı bölümünü çekiyorum. Yani böyle giderse de herhalde arka sokaklar dizisi gibi olacak bu çiftlik tamiratı işi. Bitmiyor arkadaşlar iş. Ee, ne kadar çok yapıyorsanız o kadar çok şey geliyor aklınıza. Hadi onu da yapalım, hadi o da işimize yarar derken, e, uzayıp gidiyor. Bugün hafta sonu sokağa çıkma yasağı var. Ee, biraz çalıştık ama malzememiz bitti, çimentomuz yok. O yüzden bırakmak zorunda kaldık. Bir takım şeyler yaptık, onları anlatacağım size. Bakalım neler yapmışız. Evet arkadaşlar, e, ot deposu demiştik. Üstü tabla dökülecek demiştik. E, tablayı dökmeden önce iki sıra tuğla örmemiz gerekiyordu. Çünkü e, eskiden ördüğümüz zaman iki sıra bırakmıştık, yani örmemiştik, öyle kalmıştı. Şimdi o iki sırayı tamamladık. Kolonlarımızı e, diktik. Tekrar dikilecek kolonlar var. Çünkü üstüne ot e, yığılacağı için e, sağlam olması gerekiyor. Kolonlardan kaçmıyoruz. Bayağı da kalın döküyoruz onları. E, başka arka tarafta bir çalışmamız oldu. Orayı da göstereyim size. Bu arada çatımız da çok güzel oldu arkadaşlar. Ya böyle içeri girdim mi insanın içi açılıyor. Bu kadar tahmin etmiyordum. Şöyle arka tarafa doğru ilerleyelim. Ee, kısa kısa çektim arkadaşlar. Şimdi e, buraya bir düşüncemiz oldu bizim. Şu buranın arka tarafı iki yüz metrekarelik bir alan var burada.
Bu alanı da değerlendirmemiz gerekiyor. Şimdi burasını çatı yaptık ama ee, bir sıkıntı var arkadaşlar. Şimdi kapalı yerde hayvanlar durduğu zaman, inekler diyelim, e, bağlandıkları zaman işte hayvancılıkla uğraşanlar bilir, mastit denilen bir hastalık var. E, meme, meme yatağına vuruyor ve meme yatağını şişiriyor. Hayvanı hasta ediyor. Hayvanınız e, kasaplık olmuş oluyor. Çok fazla bir randıman alamıyorsunuz ondan. O yüzden e, bu mastitin biraz önüne geçilebilmesi için e, inekleri bağlamaktan kurtarmak lazım arkadaşlar. Yani e, özgür olmaları lazım kısıtlı bir alan içinde. Biz de dedik ki bu arka tarafı da açık e, ahır olmak üzere. Yani hem kapalı hem açık. Çocuk duracaklar. Sadece bağlandıkları zaman e, sağılacaklar. Sonra tekrardan çözülecekler. En azından kendi e, pisliğinin üzerinde yatmamış olacak. İstedikleri yerde yatabilecekler. Bu da hayvanların süt verimini arttıracaktır. Hem de hastalıklardan bir nebze de e, korunma şansları doğacaktır arkadaşlar onlara. Burayı beton dökme düşüncemiz var. Tabii daha sonralarda. Şimdilik e, Kurban Bayramı zamanlarında kesim yaptığımız için burada bayağı bir sıkıntı oluyor arkadaşlar. E, yer arıyoruz. Nerede kessek orada kessek diye olmuyor. Dedik ki şuraya e, otuz metrekarelik bir kesimhane yapalım. Sadece kurban bayramlarında hayvanlarımızı kesebilmemiz için. Altı beton olsun. E, çaraskal sistemi yapalım. Hayvanı kestikten sonra tavana asalım. Ondan sonra e, temiz bir şekilde işte su da yanımızda olsun. Kanı aksın gitsin akardan birlikte. O şekilde bir düşüncemiz oldu. Şimdi biraz kodlama yaptık. İpleri görüyorsunuz işte. E, güzel meyilli falan olsun diye kodlama yaptık. Buranın altını e, tesviye etmeye çalıştık. Böyle bir çalışmamız oldu burada. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bir de şu üst taraftan çekeyim size. Daha iyi görüneceğine inanıyorum. Şuradan bakayım çıkabilir miyim üste. Evet, buradan daha iyi gözüküyor. İşte görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, e, burada hayvanlarımız kesilecek. Kurban zamanı beslediğimiz hayvanlar. E, burası kapalı zaten. Şurada yüz yetmiş metrekarelik alanda e, beton döküldükten sonra işte bu kapalı yere dahil edilecek. Kenarları tuğla olacak. E, biriket ya da bomze. Artık ne yapacağız onu tam karar vermedik. Kenarlar ama bir metre kadar kalkacak, hayvanlar kaçmasın diye. Yarı açık yarı kapalı bir hal alacak burası. E, tavuklarımız da orada. E, buraya gelelim. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Bu hafta tablasını dökmeye e, dökmeyi planlıyoruz yani, ya da kalıbını çakmaya diyelim, daha doğru olur. Üstünün kalıbı dökülecek. Sonra işte ot aynı şekilde de burası e, içeri doğru tahta döşenecek. Ahırın içinde de bir ot deposu kazanmış olacağız arkadaşlar. İşte bu altlara da yemlik falan filan, işte bozulacak malzemelerimizi koyabileceğimiz bir alan çıkacak bize.
Bu şekilde düşünüyoruz. Yani demiş olduğum gibi yaptıkça e, aklımıza farklı şeyler geliyor. E, burada da bu işi eğer yapacaksak arkadaşlar bunların olması gerekli. E, sadece yani bu burayı dam gibi yapıp da hayvanları buraya basarak e, burada bayağı sıkıntı çekiliyor. E, süt alıyorsunuz. E, sütü nerede işleyeceksiniz? Nereye dolap koyacaksınız? Ahırın içine koyamıyorsunuz. Yani hijyen isteyen bir iş bu. Sonuçta gıdayla uğraşıyorsunuz. Eskiden işte süt geliyordu teleferikle yukarı işte doğru gidiyordu. İşte ondan sonra ben gidiyordum. Orada şişeliyordum. İşte tereyağı yapılıyordu. Bir sürü sıkıntı çekiliyordu. Ama bu şekilde burayı böyle yaparsak en azından e, çok fazla zahmet çekmemiş olacağız. Yapmış işten de, yapmış olduğumuz işten de e, zevk almış olacağız arkadaşlar. Şu şöyle çekeyim. Korkuyorum da bu arada düşmeyeyim. Yani şu çatının görüntüsü çok hoşuma gidiyor. Şuradan da bir çekeyim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Burasının altı tahta döşenecek öteye doğru. Aynı şekilde buraya dahil olacak. Yani bittiği zaman arkadaşlar güzel bir hal almış olacak. Bunlara sizler de şahit olacaksınız. Ee, inekler gelecek. Yeni hayvanlar alınacak. Burası bir çiftlik haline gelecek. O zaman yeni bölümler, e, yeni videolar, yeni içerikler çıkacak. Bunlara hep birlikte şahit olacaksınız. Şu anda inşaat aşamasında çok fazla bir şey yapamıyoruz. E, zaten tam bitirmeden de e, faaliyete geçmeyi düşünmüyoruz ki e, yani hem hayvan hem geride işte inşaat pisliği falan filan olmasın. Tertemiz başlamak istiyoruz. Evet, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Hafta sonu e, yasağımızı bu şekilde değerlendirdik. E, yine durmadık, çalışarak bir şeyler e, yapmaya çalıştık. Ne kadar çok çalışırsanız o kadar bir adım öne gitmiş oluyorsunuz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.